Çok değerli anne babalar, sevgili çocuklar. Evet, yaz tatili başlıyor. Yoğun geçen bir eğitim öğretim yılının sonuna gelindi. Hem çocuklar, hem anne babalar, hem de öğretmenler için şimdi dinlenme zamanı. Tatil herkes için zihnen ve bedenen dinlenme, aynı zamanda enerji toplamak içindir. O yüzden tatili verimli geçirebilmek için plan yapmak çok önemlidir. Çocuklarımıza eğer öğretmenlerimiz tatil dönüşü için bir çalışma ödevi verilmemişse programa bağlı kalarak her gün belirli bir zaman dilimini bu çalışmaya ayırmamız gerekiyor. Çünkü öğretmenlerimiz tatil dönüşünde çocuklarımızın çalışmalarını görmek isteyeceklerdir. Sevgili çocuklar, derslere ayırdığınız zaman dışında başka neler yapabilirsiniz? Bir de onlara bir göz atalım. Örneğin bisiklete binebilirsiniz. Bol bol kitap okuma. Evet, kitap okumayı çok önemsiyorum. Her zaman şunu söylerdim. Eğer derdim üniversiteyi kazanmak istiyorsanız kitap okumalısınız. İster tatilde olun, ister evinizde olun ama her gün kitap okumaya zaman ayırın. Örneğin uyumadan önce. Bunu mutlaka yapmalısın ve okuduğun kitapların adlarını bir tarafa yazarsan tatil dönüşü arkadaşlarına ve öğretmenlere okuduğun kitapların adlarını söyleyebilirsin. Arkadaşlarınla açık alanda oyun oynayabilirsin. Tabii hep değil. Yani onlarla bir araya gelip arzu ettiğiniz oyunları oynayabilirsiniz. Satranç oynayabilirsin. Yine arkadaşlarınla farklı etkinlikler yapabilirsin. Aile yakınlarını ziyaret edebilirsin. Çünkü yıl içinde onlarla yakın ilişki kuramayabilirsin. Aile bireylerinin çalışma ortamına gidebilirsin. Acaba annem babam nasıl çalışıyorlar? Eğer bir tatil yöresine gitmişsen veyahut da bulunduğumuz şehirdeki tatil yerlerini, tatil yörelerini gezebilirsin. Sportif etkinliklere katılabilirsin. Bir müzik aleti öğrenerek çalabilirsin. Sportif etkinlikler ve müzik aleti, yani bir sanatla uğraşmak gerçekten çok önemli.
Bunların hepsini çoğaltarak yapabilirsin. Başka ne yapabilirsin? Örneğin günlük tutabilirsin. O gün arkadaşlarınla neler yaşadın? Veyahut da mutlu olduğun bir olayı anlatabilirsin, şaşırdığın bir olayı, üzüldüğün bir olay da olabilir ki inşallah hiç üzülmezsin. Bunların hepsini günlük tutarak yazabilirsin. Bir de sevgili çocuklar, tatil bitmeden bir değerlendirme formu hazırlayacaksın. Bu değerlendirme formunda bir başka konuşmamızda nasıl yapman gerekiyor bunları konuşacağız. Annenize, babanıza ve size mutlu bir tatil dönemi diliyorum. Ama lütfen çok iyi uyuyun ve sağlıklı beslenin. Hoşça kalın.